Merhaba, ben Baran Burkan. Trakya Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu topluma hizmet dersi kapsamında çekmekteyim. Oyunumuzun ismi Topu Delikten Geçirme. Şimdi oyunumuzu oynarken bir adet sopa, iki tane tabak, e, kağıt tabak, bir tane de pimpon topu gerekmektedir. Oyuna başlamadan önce e, tabakların ortasından ikişer delik açıyoruz. Ondan sonra tabağın herhangi bir kısmına ise bir delik açıyoruz. Oyunumuz şu şekilde başlıyor. Açılan deliklerden tabağa geçiriyoruz. Belli bir aralık bırakıyoruz. Topla, kağıtla e, iki kağıt arasında topu geçiriyoruz içine. Ve topu delikten geçirmeye çalışıyoruz. İlk delikten geçtikten sonra, ikinci delikten topu geçirdikten sonra oyunumuz sona ermektedir. Bu oyunu siz de evde çocuklarınızla birlikte oynayabilirsiniz.